Diyor. Tanrı Kut isimli izleyicimiz, Hazreti İsa gelecek ve Beyaz Saray'a inecek diyen cemaatlerin dindeki yeri nedir demiş. Başka bir soru bu da ama önemli. Gelecek mi Hazreti?
Cevap mı vereyim diyorsunuz?
Evet, buyurun.
Şimdi bu konularda ben konuşmayayım bakın. Ee, bir ayette, ha, ayetler konu.
Ay ayetler mi konuşsun diyorsun?
İsterseniz ben o ayetleri bulayım da şimdi bir numara hatası yaparım, ne olur ne olmaz çünkü
Numara önemli değil, mana önemli.
Bana da biraz astronomi sorusu sorun hocam oradan.
hayır ayeti bulamam. Ezber okurum da e, izleyicilerin kendisi de takip etsin diye diyorum.
Bize soru çıkmadı.
Şimdi
Astronomi sorusu. A
ha, e, Ali İmran suresinin elli beşinci ayeti var.
Neyse hocam buldu.
Ben iki tane ayet okuyacağım. Baştan da söyledik ya tek ayette olmaz diye. Şimdi bir tek ayet okur.
şartınız en az iki yani.
En az iki, dört, altı, sekiz, on gider. Daha detayları. Biz şimdi kısa bir cevap vereceğimiz için iki tane ayet okuyacağım. Daha detaylı olsaydı daha çok ayet okurdum. Şimdi Ali İmran, Kur'an-ı Kerim'in üçüncü suresi elli beşinci ayet. İzleyicilerimiz açabilirler. Bakın burada diyor ki Allahü Teala İsa Aleyhisselam'a İz kâlallahu ya İsa inni muteveffik. Ben seni vefat ettireceğim diyor. Ve rafi'uke ileyye, bana kendime yükselteceğim. Ve mutahhiruke minellezîne kaferu, şu kafirlerden seni arındıracağım. Yani bunların sıkıntısından kurtulacaksın. Şimdi vefat etmenin iki türlü anlamı vardır Kur'an-ı Kerim'de. Uykuya da vefat denir, ölüme de vefat denir. Şimdi acaba bu İsa Aleyhisselam'ın vefatı ölüm vefatı mıdır, uyku vefatı mıdır? Bunu da Kur'an'dan öğreneceğiz. Yani biz bizim açıklama yapma yetkimiz yok çünkü bu konularda.
Evet, o başka bir ayete bakmamız lazım onun için. Evet.
Allah diyor ki siz yaparsanız kendinizi Allah yerine koymuş olursunuz diyor.
Bakalım diğer ayete.
Onun için de Maide suresi yüz on yedinci ayet, beşinci sure yüz on yedinci ayete bakacağız. Orada İsa Aleyhisselam'ın ahirette yapacağı bir konuşmadan bahsediyor Allah. Diyor ki burada yüz on yedi Ma kultu lehum, hatta yüz on altıdan başlayalım. Ve izgâlallahu ya İsa ibne Meryem, bir gün Allah diyecek ey Meryem oğlu İsa, e ente kulte linnâsi ittehidûni ve ummi ilâheyni min dûnillah. Sen mi dedin insanlara ki Allah'la kendi aranıza beni ve annemi iki tanrı olarak koyun? Kâle sübhâneke mâ yekûnu li en ekûle mâ leyse li bihak. Ya Rabbi ben sana boyun eğerim. Hakkım olmayan bir şeyi nasıl söyleyebilirim diyor. İn kuntu kultu fakat alimte. Demişsem sen gayet iyi bilirsin. Ta'lemu mâ fî nefsi ve lâ alemu mâ fî nefsik. Sen bende olanı bilirsin ama ben sende olanı bilmem. İnneke ente allâmul guyub. Bütün gayıpları sen bilirsin. Mâ kultu lehum illâ mâ emerteni bih. Sen bana ne emrettiysen bu insanlara onu söyledim. En i'budullaha rabbi ve rabbekum. Benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a kul olun ki bu ifadeler Tevrat'ta, İncil'de aynen vardır. Ee, Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. İçlerinde olduğum zaman onlara şahittim. Ne yaptıklarını görüyordum. Felemma tevaffeyteni, ne zaman ki beni vefat ettirdin. Kunte enter rakib aleyhim, onları görüp gözetleyen sadece sen oldun. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Ee, ve ente ala kulli şeyin şehid, her şeye, her şeye şahit olan sensin. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk, azap edersen onlar senin kullarındır. Ve in tağfir lehum, affedersen fe inneke entel azizul hakim, yani bir aziz ve hakim olan sensin. Kâlallah, Allahü Teala da şöyle diyecektir o zaman. Hâzâ yevmu yenfe'u sâdikîne sıdkuhum. Doğruların doğruluğunun fayda verdiği gün bugündür diyor. Yani kıyamet günü. Şimdi Ali İmran elli beşte bunu birlikte okuyalım. Diyor seni vefat ettireceğim diyor.
Evet.
Burada da diyor ki sen beni vefat ettirdiğin zaman onlardan haberim olmadı. Bunu, bu sözü ahirette söylüyor. Şimdi Allah'ın vefat ettirmesinden sonra İsa Aleyhisselam dünyaya gelmiş olsa benim hiçbir haberim yok diyebilir mi? İsa Aleyhisselam dünyaya gelmeyecektir.
O zaman Beyaz Saray'a da gelemeyecek.
Böyle bir şey söz konusu değil ama bunun altında çok büyük bir gerçek var. Onu da izleyicilerimizin bilmesi lazım.
Siyasi bir gerçek.
Tabii çok ciddi bir siyasi gerçek var.
Nedir o?
Şimdi Allahü Teala İsrailoğullarına dünya hakimiyeti sözü vermiştir. Bu var. Dünya hakimiyeti sözü vermiştir. Ama bir şartla, gelecek peygambere inanmanız şartıyla. O peygamber Muhammed Aleyhisselam'dır. Onlar Muhammed Aleyhisselam'a inanmadılar. O İsrailoğullarının kitabında bu, bu Mesih olarak yazılı. Ee, şeyde bugün şeyde de şey hatta peygamberimizin adı da geleceği yer bile belli yani şeyde Tevrat'ta. Yani Medine'de oturacağı mahallenin adı bile belli. Ondan dolayı üç tane Yahudi kabile, şey dört tane kabile gitmiş, peygamberimiz gelmeden önce Medine'ye yerleşmiş. Onu beklemek için. Fakat peygamber gelince kıskançlıklarından inanmamışlardır. O da Kur'an-ı Kerim'de detaylı olarak var. Bakara suresinin kırkıncı ayetinde Allahü Teala Yahudilere diyor ki ya beni İsrail udkuru nimeti elleti en'amtu aleykum, İsrailoğulları size verdiğim nimeti hatırlayın diyor. Evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Benim size yüklediğim, bana verdiğiniz sözü yerine getirin, ben de size verdiğim sözü yerine getireyim diyor. Ben size dünya hakimiyetinin sözü verdim ama Müslüman olmanız, bu, bu son peygambere inanmanız şartıyla. Şimdi olay şu, diyorlar ki hala dünya hakimiyeti peşinde koşuyorlar biliyorsunuz yani şu anda yapılan işlemler o.
Arzu Mevut.
Evet, aynen öyle. Ama bu boş bir çabadır. O hakimiyet Müslümanlara söz verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de üç tane ayet var. İslam dünyanın bütün bölgelerine hakim olacaktır. Ama Hristiyanlar çok şey Yahudiler, Hristiyanlar çok büyük bir başarıyla Müslümanları da e, Mesih bekler hale getirmişlerdir.
Şimdi ben şunu soruyorum. Bu insanlar e, şimdi kitaplarında gelecek peygambere inanma mecburiyeti var. Bu da Ali İmran seksen birde açıkça belirtilir. Bu insanlar ve şeyde Araf yüz elli yedide de bu insanlar Muhammed Aleyhisselam'a inanmamak için bir İsa figürü oluşturdular. Ya Müslümanların ne işi var? Size ne oluyor da siz de böyle bir şeyin peşine düşüyorsunuz? Ve bir sürü hadis uydurulmuştur bu sahada. Ay bir de bir Mehdi beklentisi vardır. O da tamamen şey kaynaklıdır. Zerdüşt kaynaklıdır. Çünkü onlar da gelecek peygambere inanmakla sorumludurlar. Hatta e, vedalarda da bir, bir çalışma yapmıştır e, şey Mübarek Furi diye bir ilim adamı.
Veda, me- veda metinlerinde.
Evet, veda metinlerinde de Muhammed'in geleceği yazılıdır. O bizim internet sitesinde bulabilirler arzu edenler bunları.